Selamun aleyküm. Hayırlı bayramlar, hayırlı tatiller diliyorum arkadaşlar. Sizlere yeni YouTube kanalımdan sizlere diğer videolarımda bahsetmiştim. Bu gördüğünüz ürün sedef hastalığına iyi geliyor arkadaşlar. Bu şeyini çekmiştim size, tohumlarını çekmiştim. Ama kökünü göstermemiştim arkadaşlar. Bu köklerden toplayıp abimin kızına göndereceğim. Onun ellerine de şey olduğu için, sedef hastalıklarından bulaştığı için ellerine gördüğünüz tohumlardan kurutup bunu un halinde öğütüp kreme döndürüyorlar arkadaşlar. Kreme döndürdükten sonra ellere her gün sürülecek arkadaşlar. İnşallah şifa bulacak. Bunu niye size paylaşıyorum? Belki ailenizde, belki çevrenizdeki herhangi birinde de bulunabilir. Belki çare arıyorlardır. Belki derman arıyorlardır arkadaşlar. O yüzden sizlere bunu göstermek istedim. Ben yine toplayacağım. Elimden geldiği kadar birkaç tane daha var buralarda. Geçen yıl geldiğimde de çiçeklerinden koparmıştım. Yanlış koparmıştım arkadaşlar. Ha, onda da size anlatmış oldum yani. Ama şimdi kopardığım yerde, söktüğüm yerde bir daha gördüm arkadaşlar. Onları da toplayacağım. İnşallah derman oluruz. İnşallah bu hastalıkla ilgili, belki daha farklı hastalıklarla da ilgili inşallah yoğunlaşacağım. Şimdi belki diyen olur içinizde, ya arkadaş sen doğal videolar çekmek istiyordun, niye çekmiyorsun derseniz, ben şu anda yine doğadayım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sadece peyzajla ilgili fazla bir video çekmiyorum şu anda. Çünkü iyice bir oturaklamam lazım. Hani kendimi daha bir geliştirmem lazım. Artı abone sayım çok az. Yani şu anda 45 civarlarında. Ama Sizlere daha iyi videolar ekleyebilmem için benim en az 1000 aboneye ihtiyacım var arkadaşlar. O yüzden şimdi elimden geldiği kadar yine de ben bırakmıyorum. Mücadeleme devam edeceğim. Ben bunu da kazanacağımı biliyorum. Geri dönüşler sağlanacağını da biliyorum. Bütün arkadaşlar inşallah bana destek olacak. Ben de sizden bunu temin ediyorum. Eş ve dost arkadaşlarınızla da dediğim gibi gösterebilirsiniz. Veyahut da abone olaraktan beni takip ederekten de gelip de böyle bu bitkilerden, bunun ismini ben geçenki videomda farklı anlattım arkadaşlar. Bunun gerçek ismi sizlere anlatayım. Gerçek ismi gavur pancarı arkadaşlar. Şu cırcır böcekleri öttüğümde belki ses fazla yansıyordur. Onların da ayarlamasını yapacağım inşallah. Şimdi dediğim gibi bunun adı gavur pancarı arkadaşlar. Şimdi bir daha sökeceğim. İnşallah onu da sizlere göstereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde bir tohum bunlar. Bunlar kurutulacak arkadaşlar. Ceviz büyüklüğünde şu anda. Belki daha büyükleri de vardır. Şimdi bakacağım tekrardan. Şöyle bir gözlemiyorum ki burada varsa burada devam edebilirim. En azından videom biraz daha uzun sürmüş olur. Sizleri de bunaltmadan inşallah şu anda herkes bayram tatilinde. Bana diyeceksiniz sen niye bayram tatili yapmıyorsun? Arkadaşlar bayram tatilim size şöyle söyleyeyim. Çalıştığım alanda tek olduğum için maalesef ki iznim az arkadaşlar. Memlekete gidecektim daha doğrusu sizler için. Gidemedim. Orada da kardeşim var. İnşallah o da bize bu güzel videolarımı takibini yapacak. O da yükleyip bizlere getirip ben de montajını yapacağım arkadaşlar. Şimdilik şöyle bir gezintiye çıkalım arkadaşlar. Belki sizler de görürsünüz. Daha iyi şey olur. Şöyle düzelteyim arkadaşlar kameramızı. Şöyle bir bakalım, göz atalım. Çok şey arkadaşlar, sıcak var. 42 derecenin üstünde neredeyse.
Aslında sıcaklık bana çok etki etmiyor da şöyle bir şey var. Kale var demiştim hani sizlere. Bahsetmiştim diğer videomda. O kalenin orada arkadaşlar belirsiz köpekler var. O yüzden bekçisi de var aslında ama bekçi sesini çıkartmadı. Yani üstümüze yürüsün bakalım ne yapacak diye belki de. Ondan mücadele ettim. Soluk soluğa kalmamın sebebi bu arkadaşlar. Birazdan geçen de göstermiştim, çeşmemin oraya gideceğim. Oradan da inşallah sizlere yeni video çekimi gene yapacağım. Şimdilik şu ilaçtan, bu ottan biraz bulup inşallah Düzce'ye göndereceğim arkadaşlar. Abimizin biri orada oturuyor. Onun kızına inşallah merhem olacağız yarasına. Genç bir yeğenim. Ben amcası oluyorum arkadaşlar. Artı sizlere de en azından belki ailenizde vardır dedim. Belki herhangi birinde vardır bu rahatsızlık. Ona da inşallah merhem oluruz. Bunları şöyle bu dönemde toplarsanız daha mantıklı olur arkadaşlar. Çünkü kış aylarında bunların tohumları olmuyor. Ben de bunu tohumlar aracılığıyla buluyorum. Sizlere bunu anlatmak istedim. Mümkün olduğu kadar kış aylarında toplamaya bakın. Şimdi şurada gördüm mü yanıldım galiba. Yaprağını bundan zannettim. Şöyle bir göz atıyorum ama şu anda göremedim arkadaşlar. Yaprağını da biliyorum aslında. Yaprağından da tanırım ama böcekler yemiş şu anda. Göremedim. İnşallah bulacağım yeniden. Başımıza bir aksilik gelmeden. Şöyle bakıyorum. Soğangillerden arkadaşlar. Gördüğünüz gibi su var derede. Hani dersi sıcakta susuz çok iyi değil. Evet, iyi değil arkadaşlar. Gerçekten hani bilmeyenler buralara fazla da derinliklere gelmesinler. Her an ne çıkacağı belli olmaz insanın karşısına. Benim ufak da olsa cesaretim var arkadaşlar. O yüzden şu anda gidiyorum.
Sadece bu videoya kanalıma arkadaşlar sadece abone olmanız yeterli. Ve ilerleyen bölümlerde beğeniniz de çok önemli. Yorumlarınız önemli arkadaşlar. Buradan yine söylüyorum yani sizden bir gider yok. Sizden bir herhangi bir talep de yok arkadaşlar. Sadece yorumlarınızda ya Cengiz kardeş şu şekilde yap veyahut da biraz daha hani kaliteleştir çekimlerini falan derseniz ben de size daha düzgün, daha olumlu videolar çekerim arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi ormanda kimse yok. Nedenine de gelince biliyorsunuz yaz ayı, şöyle mantar da göstereyim. Şu şekil. Gördüğünüz gibi ormanlarımızda her türlü yaşam mevcut arkadaşlar. İnşallah <coughs> 1,5 ay sonra sizlere bu videoların daha kalitelisi gelecek. Daha da iyisi çekilecek. Şu anda elimden geldiği kadar düzenli çekmeye çalışıyorum. 1,5 ay sonra demiştim arkadaşlar. 1,5 ay sonra inşallah kış mevsimi biliyorsunuz. Burada erik ağacı var arkadaşlar. Dibine dökülmüşler. Ben fazla sevmiyorum ama buralara yolu düşüp de hep yerlere bakmayın. Gelen olursa arkadaşlar erik kış döneminde de tongellerimiz oluyor. 1,5 ay sonra inşallah onları da çekimini yapacağım sizlere. 1,5 ay sonra arkadaşlar kanlıca çıkıyor. Kanlıcalar çıkmaya başlayacak inşallah. Nasipse. Onları da beraber ben toplayacağım. Siz de izlersiniz arkadaşlar. Şimdi geldim. Bir parça bölüm daha var arkadaşlar. Oraya da bakacağım. Ondan sonra aşağı çeşmemin yanına inip ocağımı yakıp gene kahvemi içeceğim inşallah. Şimdilik bir 3-5 kök daha bulsam en azından gönlüm rahat edecek. Nedeni de bu hastalıkları veren de alan da şifayı veren de Rabbim. Şöyle bir şey daha arkadaşlar. Şu kırmızı olan o da şu gördüğünüz tikenler arkadaşlar. Bunlar da yiyorlar, tüketiyorlar ama ben hiç denemedim. Şöyle baktım karşılara doğru belki görürüm diye ama çok sık bir yer. Gideceğim inşallah. Şu karşıda bir tane gördüm herhalde o gavur pancarından. Buralar taşlık arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi.
Ya baktım da o mu diye değil arkadaşlar herhalde. Ama ben yine de bir cesaretten gideceğim. Arkadaşlar belki yılan varsa ben onu rahatsız etmeyeyim. O da beni rahatsız etmesin dedim. O yüzden aslında geri dönecektim ama dönmeyeceğim. Ne olursa olsun. Ben şöyle bakınca değilmiş arkadaşlar. Boşuna gitmeme gerek kalmadı. Şurada bir tane tohumunu gördüm, yaprağını gördüm aslında. Oradan geri dönüş yapabilir miyim? Yaparım. Neden olmasın? Çünkü burada su yok arkadaşlar. Su biraz aşağıda kaldı. Aşağıda kaldığı için de geri dönmek zorundayım. Birkaç bitki daha inşallah bulup o köklerden yerine teslim edeceğim arkadaşlar. Bunlardan bir çıkar beklemiyorum. Sadece benim için değil, yeğenim için değil arkadaşlar. Bunu bütün insanlık adına yapıyorum. İzleyen olursa inşallah, gören olup da uygularlar. Genel söylüyorum arkadaşlar, kurutacaksınız bu tohumları. Öğütüp, hani un şeklinde öğütüyorsunuz arkadaşlar. Evlerinde mutlaka değirmen olanlar vardır veya makinesi olanlar vardır. Hani bu blender gibi şeylerden var ya.